Arkadaşlar merhabalar. Şu anda 2258 kupadayız. Küreselde vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Arkadaşlar bir beğeni ve bir hype atarsanız çok çok mutlu olurum. Yani beğenilerinize ihtiyacım var. Bir beğeninizi rica ediyorum sizden. Evet, çok hızlı bir başlangıç yaptı rakibimiz. Hemen ana kulemizi açalım. Ben bu yüzden köprüden oduncu asla yapmıyorum. Çünkü köprüden oduncu yaparsanız rakip kasırgayla çeker. Ama arkadan yaparsanız rakip en azından beklemek zorunda kalır. Sen de golemcisin demek ki. Hadi bakalım kim daha iyi golemci? Yalnız bunda kart döngüsü de önemli. Şimdi rakibimize belki toplayıcı en son vermiş olabilir. Öyle de bir durum var. Evet. Arkadaşlar bugünü not alın. Çünkü kart döngüsünün ilk defa yüzüme güldüğü bir gün. Bugünü not alın arkadaşlar. <laughs> İnanılmaz yani, çok şaşkın. Ben de çok şaşkınım. Kart döngüsü benim işime yaradı. Yani bugünleri de mi görecektik ya? Şifacı. Acil kasırga. Süper. Evet, aldık oraya. Güzel. Ya şöyle şimdi rakibin evet kart döngüsü anlamında sıkıntısı oldu ama şöyle bir durum var. Maç başı köprüden oduncu atılmaz. Bu çok büyük bir hatadır. Maç başı köprüden oduncu atarsanız zaten maçı siz kaybetmişsiniz demektir. Şimdi rakibimiz orada belki o atağı savunabilir. Ki savunamadı. Savunsaydı bile evrimli elektro ejderini kullanmak zorunda kalacaktı. Ya kullandı daha doğrusu. Bizim evrimli elektro ejder avantajımız olacaktı ve yine maç bizde olacaktı. Güzel. En azından iyi oyundu diyerek bitirdik. Hani rakibi de tebrik ediyorum. Centilmen bir rakibimizdi. Ama şu an telefonu da kırsa, sinirlense de haklı. Ben de daha iyi bir şekilde kendisiyle kapışmak isterdim. Gabi. TikTokçu Gabi. Evet. Şimdi topçu oynuyor. Bol şans. Şifacıyla başlamak isterdim de şifacı da yoktu ki elimde. Şimdi oduncu atsam çok hızlı kalacak. Of of. <coughs> Neyse. Elektro ejder de yok elimde. <laughs> Mükemmel bir kart döngüsü ya. Ne atacağım buna? Dibine oduncu mu atayım şimdi? Ya da hiçbir şey atmayayım ya. Vursun artık. Kulenin desteğiyle artık yapabildiğimizi yapalım da. Şifacı da böyle deli gibi kalıyor ya. O da ayrı bir konu. Aa, kuleye şey vurmuyor. Arkadaşlar şunu atmam gerekiyor. Yoksa iskeletlerle falan çok sıkıntı yaşarız.
Attın. Peki. Güzel. O sağ taraftaki iskelete de kule vurdu ya. O gerçekten çok kritik bir vuruştu. Çünkü orada vurmasa belki 300-400 hasar daha fazla yiyebilirdik. Aslında bu iyi oldu şu an evrimli cadıya atması. Yani en azından hemen daha yakından bize daha yaklaşacak. Daha kolay bir şekilde avlayabiliriz. Ama sadece elektro ejderle öldüremeyiz biz bu evrimli cadıyı. Maalesef ki öyle gıcık lanet olası bir kart. Hasarları da fazla yok zaten. Ölmüyorlar. Ölmez ölmez. İmkanı yok ölmez. Tekrardan canını fulluyor ya. O vuruşlarla o iskeletli ejderlerin 2-3 tane cadı alırdık biz. Köprüde, tam köprüde kaldı diye sevinecektim de topçu yavaş vuruyormuş ondan. Şimdi arkadaşlar bir toplayıcı dikelim. Neyse en azından evrimli cadısını harcadı şu an. Tekrar döndürebilir ama en azından bir süre rahatız. Şövalyesini dağıttı. Hadi bir golem atağına çıkalım o zaman. Evrimli elektromuz da var. Evrimli barbarlarımız da var. Bir bakın, evrimli elektro atak için, evrimli barbarlar da savunma için önemli. Şifacı da atağı özellikle zehri eritmek anlamında bize yardımcı olur diye ümit ediyoruz. Şimdi şöyle güzel bir kasırga yapalım. Vur şifacı. Vur. Rakipte bu arada şey varmış. Kasırga varmış. Ben yoktur diye düşünüyordum. Hadi bakalım. Vur şifacı. Vur şifacı. Vur şifacı. Güzel vuruyorsun. Çok güzel vuruyorsun. Şifacı vursun ki biz kuleye vuralım. Şimdi. Evet, rakibin evrimli cadısı döndü. Şimdi İbre de rakibe doğru döndü. Yani evrimi kullanma sırası rakibe geçti. Sıra sıra dönüyor evrimlerimiz. Bir onun bir bizim. Şimdi burada bunu eritmek için bizim oduncuya ihtiyacımız var. Evet, ağlamalar başladı. Vur şifacı. Çok güzel. Çok güzel. Zehre karşı iyi oldu. Bakın buradan bu atılan buz büyücüsü var ya, boşa değil biliyor musunuz? Kasırgayla daha zor çekiyorum çünkü öyle olunca. Yani bakın bu ayrıntı bile aslında belki maçın kaderini değiştirebilecek bir ayrıntı işte. Elektro ejderi atıyorum. Belki önüne şövalye falan yaptı yine de. Ama ben buraya atacağım. Beklemiyordun değil mi? Burada doğru hamle buydu. Çünkü mezarlığa atsaydım iskeletler alan hasarıyla sıkıntı yaşardı barbarlar. Arkadaşlar şu an maça odaklandığım için bazen konuşmayı saçmalıyor olabiliriz. Eyvah, tersten geliyor cadı.
Acil buraya atacağım. Bu cadıyı halledelim de iskeletler halledilir. Gayet güzel. Gayet güzel. Rakip de hep şeye bekliyor zaten. Hani mezarlığa atmamı bekliyor barbarları ama bu şekilde atınca sekteye uğruyor. İyi oyundu. Vur. Vur. Sağ tarafı mı daha önce aldık? Sağ daha önce aldık. O kadar siz sol taraftan ataklar yapın ama maçı aldığınızda aldığınız kule sağ taraf olsun. İyi oyundu. Evet, güzel, şu anda 2300 barajını açtık. Devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. KD Connor geldi. Conor McGregor geldi aklıma. Iceland. Evet arkadaşlar, İzlanda hakkında konuşacak olursak Avrupa'nın kuzeybatısında bir ada. 300 bin civarında bir insan yaşıyor ve depremler ve volkanik dağlar anlamında çok zengin bir ülke aslında. Çok görülüyor depremler ve volkanik dağlar İzlanda'da. Çok fazla insan yaşamıyor. Güvenliğini de herhalde NATO sağlıyor diye biliyorum. Bu şekilde. Mesela satranççı bilirsiniz belki Bobby Fischer Amerika vatandaşlığından atıldığında İzlanda ona sahip çıkmıştı ve İzlanda'da mesela Bobby Fischer hayatını kaybetti diye hatırlıyorum. İzlanda'da yaşamıştı. Iceland. Şimdi şöyle bir yavru ejder atalım o zaman. Ben mesela merak edip bakmıştım. Hani İzlanda'da acaba bu oyunu oynayan var mı? Çünkü 300 bin insan yaşıyor. Var ama böyle hani küreselde oynayan yok. Zaten 300 bin insan var. Eyvah, geliyor rakip. Yavru ejder en azından oradaki iskeletleri erit de işimize yarasın. Barbarlar yine mezarlı. Ya barbarlar her zaman dediğim gibi arkadaşlar. Barbarların temel görevi destemde savunmadır. Güzel, bu arada kule cadıya vuruyor ve toplayıcımız hayatta. Daha ne isteyebilirim ki? Şimdi artık bir atağa çıkma vakti. Yalnız elimizde evrimli elektro yok ama yine de kötü değiliz. Atağa çıkalım. Şimdi bu ataktan o kadar da fazla vuruş yapamayabiliriz. Yani çünkü evrimli elektromuz yok ve rakibin evrimli cadısı şu an döndü. Biz elektroyu kullanamadık. Bakalım. Zehri var mı? O önemli yine. Şöyle buradan şifacıya atalım. Buz büyücüsü de yok diyecektim ama varmış. Yani bu nasıl bir deste? Hem Goblinstein hem buz büyücüsü. Çok ilginç bir deste olduğunu söylemeliyim. Yine fena vurmadık ama evrimli cadı yine hayatta.
Lütfen Allah'ım ya Rabbim, çok fena geliyor şu an. Evrimli Elektro, sana güvendim şu an. Evrimli Elektro çalış. Evrimli Elektro neler yapıyor orada? Evrimli Elektro ya, dünyanın en iyi evrimi ya şu Evrimli Elektro. <laughs> Harika iş yaptı ya. Bundan sonra sen ölsen de sıkıntı yok. Yani sen orada 30 iksirlik iş yaptın. Adamım benim ya. Evrimli cadın olsa ne yazar? Evrimli elektromuz var bizim. Vurun. Yavru ejderi de atıyorum. Zevke geldim ya. <laughs> Arkadaşlar Clash Royale oynayan insanların akıl sağlığında problem olabiliyor. İyi oyundu. <laughs> Bir şey diyeyim mi? O adam bile gülüyor bu arada. Bravo. Yani o komboyu durduracak herhalde bir evrimli elektro vardı. O da bizde var. Efsane iş yaptı ya. Hani cellat bile belki alan hasarına böyle biraz sağa sola dönerdi, sıkıntı yaşayabilirdi ama evrimli elektro of. Aslanım benim ya, neler neler yaptı orada. Canım benim, bu evrimli elektroya aşığım ben. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Xetol geldi. Bol şans diyelim. Hadi bakalım. Yalnız önceki maç ne yaptı ya bu kral? X'e mi? Arkadaşlar X'e bana çok anti olmaya başladı son zamanlarda. Diyecektim de. Hala X'e olabilir ama daha farklı bir versiyon galiba. Şifacıya vurur musun? Şifacı. X'e. Şimdi ben buraya barbarlar kullanmak istiyorum. Bunun sebebi şu, barbarlar genel olarak XE maçlarında çok iş görmüyor. O yüzden şu an kullanmak biraz iyi olabilirdi. Evet, sıkıntılı. Yani XE'yi çok sıkıntılı ya. <laughs> Bunu kaç defa diyeceğim. Evet, ancayı tekrarladım yine. Toplayıcı dikelim ama tekrardan da atabilir XE'ni. Alev topu attı. Ya iki kat iksire kadar bir dayanabilsek şuna, şu 45 saniye bir. Güzel olacak da. Püf, boşuna attım. Öne geçirdik bir de. Gülüyor, rakip de gülüyor. Ben de gülüyorum. Oduncuyu atalım. Şu 27 saniye bir bitsin artık. Bir iki kat iksire girelim de. Belki o zaman bir şeyler yapabiliriz. Hiçbir şey atmıyorum. Çünkü en ufak bir iksir harcamamda X'e basıp beni sıkıntıya sokabiliyor rakip. X'e de maşallah hani bıraksanız 5000 falan vurabiliyor. Mesela şu an tersten X'e basabilir. Yapıyorlar çünkü. Artık öğrendim. Ben de X'ci oldum bunlarla oynuyor oynuyor. Hani öğrendim artık hamleleri.
Ama şu an bir dakika, ona vuruyor mu kule? Vursun. Ama şu an arkadan bir X yayına çıkılabilir. Aslında keşke soldan çıksaydım. Evet, onu fark ettim. Ona evrimli barbar basarım yalnız. Ne yapacaksın? X'e mi döndüreceksin yine? Ah be, hemen eritemedi orada. Çok kötü bir zamanda aldı. Hemen şifacıya atalım. Alev atacak çünkü. Güzel. O şifacıya atmasaydık ölürdü evrimli elektro. Bu ataktan bir şey çıkmaz. Onu söyleyeyim. Güzel. En azından orada kraliçeyi aldık. Yani hatırı sayılır bir vuruş derken çok güzel oldu. Hemen bir goleme çıkalım. Yalnız X'e atabilir tersten. Ya bu tersten X sayılarından nefret ediyorum ya. Hayır, tam olarak da golemi görmüyorlar. Şimdi ben o şeye atmasaydım barbarları, olacağı söyleyeyim size, kuleye vuracaktı ve maçı kaybedecektik. Şu golemi vursana bir sen. Hayır, kuleye vuruyor. Kuleye vuruyor. İnanılmaz. Ya iki şeye 3 kart döngüsüne gideceğiz zaten. Ora 2 alev, 2 tomruk. Of. Ter iki sayını görmek istemiyorum artık. Sürekli karşıma da geliyor. Vur. Vuruyoruz da işte kuleye gidemiyoruz. Oduncuyu da atalım. Yani şu an alev topu 300 vuruyor zaten. 2 aleve gidiyoruz. Yani golem atacağım ama herhalde alev döndürecek. Evet. Orada o nasıl vurdu kuleye. Belki o zaman galibiyetimizi alabilirdik. Evet, iyi oyundu. Yine 4'te 3 yaptık her zamanki gibi. Yani bu oyun en sonunda yine anti atmasını biliyor. Evet arkadaşlar. Bugün 2314 kupada videomuzu bitiriyoruz. Evet, 4'te 3 yaptık ama yine de güzel maçlar çıkardık. Yine Mustafa Gölge arkadaşımız ters beğeni attım yazacak ama Mustafa sana layık bir oyuncu olamadım, kusura bakma. <laughs> Evet. 2314 kupada ve dünyada 546. sırada videomuzu bitirelim. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.